Yeniden birlikteyiz. Türkiye'de böyle yolunda giden işlere zaman zaman bir çomak sokulur ama o çomağın nereden geldiğini bilemezsiniz. Bugün de onlardan bir tanesi var. Kimyasal Madde İhracatçıları Birliği Murat Akyüz telefon attığımızda konuyu kendisinden dinleyeceğiz. Pazartesi günü de meseleyi burada stüdyoda masaya yatıracağız. Murat Bey, iyi akşamlar. Kalan sınırlı zamanımızda meseleyi anlatmanızı istiyorum ve pazartesi günü de sizi bekliyoruz.
İyi akşamlar Ali Bey. Maalesef Ulaştırma Bakanlığımız tarafından yeni uygulamaya konulan bir tebliğ var. Bu tebliğe göre 40'lık high cube dediğimiz oldukça yaygın olarak Türkiye'de ve dünyada kullanılan konteynerların Türkiye'de kullanımına sınırlandırma getirildi. Bunun sebebi olarak da yük taşıyan kamyonların şehir içinde olsun, şehir dışında olsun yüksekliklerinde sınırlandırma.
Evet.
Maalesef bu sınırlandırmayla beraber çoğu ihracatçımızın kullandığı daha doğrusu genişlik olarak aynı olsa da yüksekliği biraz daha yüksek olan konteynerlerin taşınması yasaklandı. Maalesef bugün çok işler sıkıntılı devam etti. Şu anda gümrük kapılarında ciddi yığılmalar, ceza kesmeler halen devam ediyor. Ve bunun derhal kaldırılması konusunda bütün ihracatçılarımızdan bizlere ciddi dönüşler var. Zaten şu ekonomik krizde mucizeler yaratan ihracatçılarımıza maalesef bir engel olarak ortaya çıktı.
Evet. Muhtemelen Ekonomi Bakanımız Zafer Çağlayan bu konuyu araştıracaktır, inceleyecektir. İki bakanlık arasında bir koordinasyon sorunu olsa gerek diye düşünüyoruz. Biz bu ekrandan sanayicilerin, ihracatçıların, esnafın pek çok sorununu dile getirip çözdük, çözümüne yardımcı olduk. Bu meseleyi de umarız bu önümüzdeki hafta başına kadar çözerler. Çözmezlerse sizi buraya bekliyoruz.
Çok
Çok teşekkürler. Peki bültenimizi bir Obama Gil klibiyle